Bundan dolayı.
yedinci kattan aşağıya indi. Üçüncü katta kendisiyle temas kurdu ve o konuşmalar başladı. Eşinin yanında olduğunu söyledi ve durmaksızın saatler boyunca burada çalışmalar yapıldı ve şu anda gözlerimizin önünde kendisi üçüncü kattan yedinci kata kadar yapılan, kazılan o enkazdan, o koridordan çıkarıldı. Bakın, bakın kendisini çıkartan, kendisini çıkartan askerin elini öpüyor, ekiplerin elini öpüyor. Kendisi gözyaşları içinde enkazdan çıkarıldı, durmaksızın ağlıyor. O muhteşem anlar şu anda, şu anda hastaneye götürülecek ve ilk müdahale yapılacak. altmış yedi yaşındaki Abdülkerim Renun enkazdan gözyaşlarıyla çıkarıldı.
Mehmet Hocam
Kendisini çıkartan ekibin ellerini öptü ve gözyaşlarıyla şu anda ambulansa götürülüyor. Muhteşem anlar, muhteşem bir mucize. Dikkatli ol abi.
Hocam önümüzü bir açın. Bir açın önümüzü. Ya lütfen ya.
Şu anda daha dikkatli çünkü çatıdayız. Altta eşi var, yanında hemen eşi var. Eşinin ne iyi olduğunu söylemişti. Şimdi onu çıkartmak için çalışmalar devam edecek. altmış yedi yaşındaki Abdülkerim Renun canlı olarak şu anda üçüncü kattan Buse Apartmanı'ndan çıkartıldı. Yanında eşi ve çocukları var. Bakın el sallıyor şu anda. Mutluluk gözyaşlarıyla el sallıyor. Teşekkür ediyor kendisini çıkartan ekibe. Ve yanında kendisiyle temas eden yakını vardı. Bakın nasıl sarılıyor. Muhteşem bir an. Kendisi aşağıya inmişti. Abdülkerim Renun'la konuşmuştu ve iyi olduğu haberini almıştı. Şimdi konuşuyorlar. Abdülkerim Renun ağlıyor, yakınları ağlıyor ve onu çıkartanlar gözyaşları